Merhabalar. Zam nasıl istenir? Bu videoda ona bakacağız. Zam isteme yolunda e, nasıl ilerliyoruz? Yani videonun sonunda az çok bütün resmi e, göreceğinizi tahmin ediyorum. Şimdi tabii burada zam isteme konusu şirketin boyutuna göre biraz değişiklik gösterebilir. O yüzden söylediklerimin hepsi bulunduğunuz şirkete uygun olmayabilir de şirketin boyutuna göre. Ama genel olarak herkes için bir şeyler olacak diye tahmin ediyorum. Şimdi birincisi ve bence en kritik, zaten en önemliden belki en önemlisize doğru gitmeye çalışacağım. En önemlisi zamanlama. Doğru zamanda zam istiyor olmak. Çünkü şimdi burada neden bahsediyoruz? İşte son zamanlarda özellikle zaten e, klasik içerisinde yaşadığımız e, dünya böyle sürekli bir ekonomik sıkıntı e, ve bu ekonomik sıkıntının getirdiği yan etkiler, işte şirketlerin bütçe kısıntıları, hatta işten çıkarmalar e, duyuyorsunuzdur, e, bir sürü devam ediyor. Bu zam istemek için doğru zaman mı değil mi? Soru işareti. Burada bizim bakmamız gereken şey şirketin karlılığı ne durumda? Şirketin yatırımları ne yöne gidiyor? Ve siz bu yatırımların içerisinde neredesiniz? Örneğin sizin bulunduğunuz departmana yatırım yapılmıyor, başka bir yere yatırım yapılıyorsa zam istemek için doğru zaman veya konumda e, olmayabilirsiniz. Bu zam istemeyeceğiniz anlamına gelmiyor. İsteyebilirsiniz ki ondan da bahsedeceğim zaten ama yani zam istemek için doğru zamanlamayı tutturmak çok önemli. Bu şey bile olabilir. Çok süper basit. E, yani şirketin belirli bir yıllık planlama süreci vardır. O planlama sürecine göre kendinizi hizalamanız da gerekebilir zam isteme sürecini. Çünkü o planlama süreci geçtikten sonra zam istediğinizde karşınızdaki kişinin yapabileceği bir şey olmayabilir de. Planlamalar çoktan yapılmıştır. Bu bütçe planlaması olabilir, işte headcount planlaması olabilir, her neyse. Kaç kişi bulunacağı o departmanda belki yılın başından zaten netleştirilmiştir. Roller netleştirilmiştir ve siz çok geç kalmışsınızdır. Bu datalara bakmak ve doğru zamanı olabildiğince denk getirmek lazım. Tabii zam istemeyi tek bir noktada yapılan bir iş olarak da görmemek lazım. Aslında zam isteyecekseniz eğer bu anlık bir mesele değil. Zam isteyeceğinizle ilgili yani bir o zamı hak edecek şeyleri yapmış olmamız gerekiyor yol boyunca ki bunlardan da bahsedeceğim. Aslında bir anlamda prime edeceğiz. Hani hem şirketi hem yöneticimizi yavaş yavaş aslında bize zam yapmalarına doğru onları götüreceğiz. Burada hani şeyden bahsetmiyorum. Onları hani çukura düşüreceğiz falan tadında bir şey değil. Hani bunun içerisinde e, dediğim gibi aslında belki de bir sonraki e, maddeye hemen geçmem lazım. O da yani bizim değerimizi şirket için arttırmak. Bizim değerimizi yavaş yavaş şirket için arttırdığımızda zam istediğimizde karşıdaki kişi e, evet ya as- zaten hak ediyorsun sen noktasına getirebiliyorsak eğer o zaman çok daha e, hani anlamlı bir noktaya gelmiş oluyor. Çok daha rahat oluyor bir anlamda. İkincisi istediğimiz zam miktarı her ne olacaksa e, bunu hak ediyor muyuzun ötesinde bir de şu var. E, Ya bizim değerimiz bu mu? Şimdi burada değer tabii inanılmaz göreceli bir kavram. Fakat benim tavsiyem dışarı çıkıp iş başvurusu yapmak. Şimdi genelde şöyle bir algı olabiliyor. Ben iş yerimden memnunum. Niye başka bir yerde iş başvurusu yapayım? Veya iş başvurusu yaptığımda sanki bunu bir hani aldatıyormuş gibi hissetmek. Ve zihinsel olarak da o noktaya gidilebiliyor bu arada. Gerçekten de bir insan dışarıda başka şirketlere iş başvurusu yaptığında bir anda psikolojik olarak kendi çalıştığı şirketten soğumaya da başlayabiliyor. Çünkü gidecekmiş kafa yapısına girmeye başlıyor. Kesinlikle bundan bahsetmiyorum. Hatta bununla ilgili de çok dikkatli olmak lazım. Burada aslında bir pazar araştırması yapıyoruz. Bizim iş başvurusu yapmamızın nedeni o işlere girmek istiyor olmamız değil. O firmada çalışıyor olmamız değil. Bunu kendimize <laughs> hatırlatmamız lazım çünkü dediğim gibi bir süre sonra böyle başvurdukça başvurdukça kendinizi sanki ben buradan zaten gideceğim kafasına da sokabilirsiniz farkında olmadan. Aman derim, yani niyetiniz o değilse e, öyle bir algıya girmemek lazım. Yaptığımız şey aslında bir pazar araştırması yapmak. Benim iş başvurmamın nedeni rakamı görmem. Diyeceksiniz ki ya bir sürü interview'dan geçildi, değer buna? Değer. Çünkü bu sizin değerinizi anlamanıza yardımcı olacak. Pazarın size verdiği değeri anlamanıza. Çünkü öyle veya böyle bununla hizalı bir yerde e, yani büyük ihtimalle bulunmak durumundasınız. Bu şuna e, faydalı olabilir. Belki yani zam istemeyeceksiniz, belki zaten maaşınız iyi. Belki zaten sektörde dışarıda her yerde daha düşük maaşlar veriliyor. Şimdi dediğim gibi buradaki denklem bu kadar basit değil. Fakat size fikir vermesi açısından inanılmaz faydalı olacaktır. Çünkü bazen şey hissiyatı olabiliyor. Özellikle uzun süre e, zam almamış olan çalışanlarda. Tabii diyeceksiniz şimdi Türkiye'de bir de şöyle bir e, parantez var. Hani Türk lirasıyla aldığınız zam ne kadar zam? Yani enflasyonun etrafından dolaşıyor olmak bir zam mıdır? Onu da soru olarak bir kenara koyuyorum. Enflasyona göre normalize ettiğinizi varsayıyorum maaşınızı ve ona rağmen uzun süredir zam almıyorsanız bulunduğunuz rol ve bulunduğunuz rolün içerisinde bulunduğu ekonomi büyümüyor olabilir. Yani bu durumda da strateji ne olur artık o noktada bilemiyorum. Yani sevdiğiniz işse kalmayı tercih edebilirsiniz. Sevdiğiniz iş değilse belki yavaş yavaş rol değiştirmeyi e, düşünebilirsiniz vesaire. Ama zam dediğimiz şey aslında, yani benim en azından bu videoda konuştuğum zam, enflasyonu e, cover edecek olan zam değil. Yani enflasyon nedeniyle işte benim maaşım bin liraydı artık bin beş yüz olmalı. O bir zam değil. O bir düzenleme e, baktığımızda. Zam dediğimiz şey enflasyon üzerinde gerçekten aldığınız total yıllık değerin artıyor olması. Bunun gerekli olup olmadığını da bir pazar araştırması yaparak, işlere başvurarak, başka yerlerden aldığımız teklifleri. Şimdi burada şu da e, şunu da yapanlar var. E, Niye yapanlar var diye dışladım şu anda, onu da söyleyeyim. Ben, ben karışık duygular içerisindeyim bununla ilgili. O da başka şirketten aldığı teklifi kendi şirketiyle paylaşan. Şimdi burada e, iki sebep olabilir. Bir, süper samimi bir şekilde gerçekten çaresiz bir şekilde bunu yapıyor olabilir kişi. E, ama yan etkilerini düşünmesi lazım. E, çünkü bir anlamda sopa gösteriliyormuş gibi de algılanabilir karşı taraftan. Ki bu hoş bir duygu değil. Yani o anlık olarak şey tepkisi verilmese de tamam o zaman git denmese de bu şirket tarafında bir B planının düşürülmesine sebep olabilir. Yani orada komplikasyonlar oluşabiliyor açıkçası. Ee, ikincisi bu şekilde diyelim ki aldınız ve size bir zam yapıldı. O zamın kalıcılığı veya sizin o şirkette kalıcınızla ilgili de soru işaretleri var. Çünkü genelde eğer başka bir yerden daha yüksek e, maaş almışsa ve bu maaşı e, teklif almışsa ve bu teklifi kendi şirketine gösterdikten sonra e, artış olmuşsa bununla ilgili yapılan araştırmalarda okuduğum için biliyorum, genelde o şirkette kalma süresi altı ile dokuz ay oluyor. Sebepleri tabii ki çok farklı sebepler var bunun arkasında. Ama ideal şartlarda bunun sadece hani buradan böyle bir teklif aldım, nasıl bakalım sen buna cevap veriyorsun değil de ben pazardaki değerimi anladım. Bu değerime göre burada bunu istemeye hakkım var. Burada şeyden de bahsetmiyorum. Yöneticinize veya her kimse o gidip ya ben beş teklif aldım, ortalama yüzde otuz daha fazla veriyorlar bana değil. Ben işte her neyse yüzde on daha fazla maaş istiyorum. Ve bunu isterken de içimde şunu biliyorum. Pazar araştırması yaptım, benim değerim daha fazla. Bunu istemeye hakkım var. İstediğim şeyin gerçekçi bir şey olduğunu aslında anlamış oluyorum. Birebir karşılaştırmak değil buradaki amacımız. Veya insanları, firmaları birbirine <laughs> tokuşturmak değil. Kendi değerimi anlayabilmek. Üçüncüsü ölçülebilir başarılar. Ne yaptınız? Son bir yılda, iki yılda neyi başardınız şirkette? Şimdi diyeceksiniz ki bunu zaten yöneticinin bilmesi gerekir. Hatırlatın. Varsaymayın. Hatırlatın. Ortaya koyun. Değeri koyun ve yapabiliyorsanız onu şirketin karlılığına bağlayın. Bu kolay bir iş değil. Fakat şirkete katkınızı departmanın ve şirketin karlılığına bağlayabiliyorsanız işte o zaman süper oluyor. Çünkü şirketlerin, ben şu anda kendim sallayacağım bu yüzdeyi ama yüzde doksan beşi finansal metriklerle yönetiliyor günün sonunda. Bunda ne gariplik var derseniz konuşuruz bir ara. Ee, sadece finansal metriklerle yönetilmesinden bahsediyorum. Finansal metrikler tabii ki yönetim içerisinde bulunması gereken K P I'ler. Her neyse. Ee, şimdi bir diğeri bu daha fazla kurumsal şirketlerde denk gelebileceğiniz, o da performance review denilebilecek. İşte performans değerlendirmesi. altı ayda bir, yılda bir yapılabilecek şeyler. Onlara biraz odaklanmak. Oralardaki resmin pozitif olması lazım. Yani çünkü o performans değerlendirmeleri bir anlamda sizin bak son iki performans değerlendirmesinde ben e, normalin üzerinde performans, normal dediğim baseline'in üzerinde veya her neyse Benden beklenenin üzerinde performans yapabildim demek zam istemek için çok güzel bir ortam oluşturur. O yüzden bu e, background'ı oluşturabilmek, oluşturabilmiş olmak lazım. Yani o performance review'ların iyi geçiyor olması lazım. E, eğer zam isteyeceksek belki geri dönüp önce on, bir onlara odaklanmak, oralarda sıkıntılar varsa oraları toparlamakta fayda var. E, diğer yapabileceğiniz, dediğim gibi yavaş yavaş böyle daha yumuşak e, şeylere doğru geçeceğiz. O da e, şeyi anlatmak. Yani hani bir sonraki rolünüz varsa veya hani zam istemenizin nedeni işte atıyorum şu anda takım liderliğinden departman liderliği vesaire gibi bir şeyse bununla ilgili kendiniz ne yaptınız? Kişisel gelişiminiz anlamında ne yaptınız? Bu şirket içerisinde yaptığınız bir deneme olabilir, bir P O C olabilir, belki bir e, sorumluluğunuzu art, genişleterek yan departmana yardım etmişsinizdir bir projeyle ilgili. Daha geniş skoplu bir şeyi zaten yapmışsınızdır ve onu ortaya koyabilirsiniz. Bununla ilgili bir eğitim de almış olabilirsiniz. Hani yüzde yirmilik paketin içerisinde o da bulunabilir. Ama siz nasıl geliştiniz? Yani bu yeni rol burada tabii sadece zamdan değil, zamın bir rol değişikliği ve sorumluluk değişikliği de geldiği senaryodan bahsediyoruz. Bu sorumluluk değişikliğine hazırlanmak için ne yaptınız aslında? Sorunun cevabı bu. Bunu da koyabiliyorsanız. Bir diğer tavsiyem tabii bütün bu konuşmayı, yapacağınız konuşmayı kesinlikle bir provasını yapmış olmanız. Yani bu bir arkadaşınız da olabilir, hiç fark etmez. Bir prova yapın. Aklınızda kötü birkaç senaryo varsa o kötü senaryoları da provalayın. Yani karşınızdaki arkadaşa söyleyin. Deyin ki ya bu şöyle bir yönetici ol veya şöyle bir tepki ver bana bir noktada gibisinden ve bunların provalarını yapın. İnanılmaz faydası olacağından emin olabilirsiniz prova yapmanın. Ve iki üç provadan bahsetmiyorum, yani on, on beş, yirmi e, provadan bahsediyorum. Şeyi kesinlikle düşünün. E, ya birincisi cevap hayır olduğunda ne hissedeceğinizi, ne yapacağınızın provasını kesinlikle yapın. Ee, yani sakin kalmanızı <laughs> tavsiye ederim. Yani cevap hayır olduğunda ne yapacağınızın provasını yapın derken adamın boğazına sarılacağım provası değil de hani sakin ve profesyonel kaldığınızdan emin olmanız lazım. O cevabı duyduğunuzda provasını yapmış olmak bunu biraz normalize eder. Ee, çünkü bu kötü senaryoda şirketle büyük ihtimalle bağınız kesilsin istemezsiniz. Ee, büyük ihtimalle bu yöneticisiniz ise bir, bir sonraki gün, yani hatta aynı gün yöneticinizin yüzüne bakacaksınız. Onun için de yönetici için de zor bir durum. Ee, sizin için de zor bir durum. O yüzden bunu çok yumuşak bir şekilde kapatabiliyor olmanız lazım. Yani şey, bunun provasını yapın dediğim gibi. Yani. Çünkü burada hayır dediğinde neden hayır gibi bir tartışmaya götürmek de değil aslında. Hayır denildiğinde ya şu olabilir. Ne zaman bu konuyu tekrar konuşmamız anlamlı olur?
Anlatabildim mi? Ee, veya birkaç gün sonra şey yapabilirsiniz. Hani çünkü şeyi anlamanız lazım. Bir, ne zaman bunu tekrar konuşabiliriz? İki, senin bir sonraki sefere evet diyebilmen için benim yapmam gerekenler ne? Olması gerekenler ne? Ama şimdi bunu o hayır cevabı geldiği anda bu soruların bazılarını sorarsanız bir savunma ve karşılıklı münakaşaya dönüşebilir. Onu kesinlikle istemiyoruz çünkü o noktada zaten gergin olduğunu varsayıyorum ortamın. Karşı taraf gerilmese bile siz gergin olacaksınız diye varsayıyorum. O yüzden o noktayı böyle yumuşak bir şekilde kapatmak için ne zaman bir daha bu konuyu konuşmak şey olabilir? Ha, bir hafta sonra, iki hafta sonra belki bir daha konuşursunuz ve dersiniz ki ya evet biliyorum biz işte bir yıl sonra bu konuyu tekrar konuşalım demiştik ama ben bu süreçte hani e, ne yapabilirim bir yıl sonra senin işini kolaylaştıracak, bana evet demeni kolaylaştıracak. Ne yapabilirim? Orada da bazı cevaplar alırsınız. Hem bir soğuması için zaman verdiniz. Aradan bir iki hafta geçti. Hem de aslında karşı tarafa evet diyebilmesi için nasıl yardım edebileceğinizi soruyorsunuz. Yani ben zam almak için ne yapabilirim değil. Senin bana onu vermeyi istediğini varsayıyorum. Yani bu varsayımın doğru veya yanlış olduğunun hiçbir önemi yok. Fakat sana yardım etmek istiyorum ben beni. Bu arada çoğu kurumsal yerde zaten şöyle, yani birincisi zaten sizin gelişmenizi isteyecektir e, ve daha çok sorumluluk almanızı kesinlikle isteyecektir. E, yöneticiniz veya şirketiniz yüzde doksan dokuz ihtimalle. İkincisi kurumsal yerlerde zaten altınızdaki ekip büyüdükçe ve geliştikçe e, yöneticinin de yetkinliklerinin ilerlediği en kötü ihtimalle varsayılır. O yüzden orada da yöneticinin istediği bir şey olacaktır. Yani bu şekilde pozisyonlarsanız büyük ihtimalle size birkaç tane anahtar e, kelime verecektir üzerinde çalışabileceğiniz. E, bir de şu olabilir tabii. E, şirket hiçbir şekilde zam yapamıyor. E, B planı olarak şey düşünebilirsiniz. Yani bunu bir pazarlığa götürmemek lazım tabii de. E, başka ne verebilir şirket size? E, bunu pazarlığa götürmeden yapmak biraz zor. Yani şey diyebilirsiniz örneğin, yani işte e, tamam bana zam yapamıyorsun ama ta- tatil günümü işte on iki günden on dörde çıkartabilir misin? E, şöyle bir esneklik tanıyabilir misin? Ya ben dokuz beş çalışacağıma e, sabah onda gelsem işte altıda gitsem vesaire gibi yani. Ama dediğim gibi bunu pazarlığa götürmek e, istiyor musunuz? Onu bir düşünmek lazım. Ama şirket hiçbir şekilde eğer belki de bir önceki soruya cevap veremiyorsa, yani ne zaman konuşabiliriz bunu? Bilmiyorum ya.
Yani öngöremiyorum falan gibi böyle ucu açık, e, cevapsız, sanki hiç olmayacakmış gibi bir şeyler olabiliyorsa eğer, e, o zaman belki ya hani o olmuyorsa acaba şöyle bir şey yapabilir miyiz? En azından beni birazcık rahatlatır. Çünkü aileme zaman ayırmak istiyordum epeydir zaten gibi, anlatabiliyor muyum? Hani zaten istediğim böyle bir şey vardı epeydir. Aklımda değildi ama hani şimdi sen bunu söyleyince acaba böyle bir şey yapabilir misin? Hani beni birazcık şey yapar bu. Hani rahatlatır, mutlu eder vesaire gibisinden. Dediğim gibi bakın bunlar işte provada inanılmaz önemli. Çünkü doğru kelimeleri ve doğru cümleleri oturtuyor olmak e, orada e, kritik bir anlamda. Evet, aklıma gelenler bunlardı. Şöyle bir toparlayıp bir videoya koymak istedim. Hani e, nasıl zam istenir, nasıl zam konuşulur konusunda umarım fikir vermiştir. Sizin de maceralarınız varsa, ki eminim ki vardır, aşağıya e, yazın hem fikirlerinizi hem de yaşadıklarınızı. E, yorumlar, yani süper yorumlar geliyor. E, inanılmaz e, hani e, eğleniyorum demek burada doğru kelime mi emin değilim ama e, yorumlardaki interaksiyonlar çok hoşuma gidiyor açıkçası. O yüzden siz de yaşadıklarınızı aşağıya ya konuşamadım. Çünkü uzatıyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.